Bir ayet. Biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan bir hardal tanesi kadar dahi olsa onu getirir ortaya koyarız. Hesap görücü olarak biz yeteriz. Bir hadis. Ey Allah'ın kulları! Ya saflarınızı düzeltirsiniz ya da Allah sizin aranıza düşmanlık, buğz ve kalplerinize ihtilaf koyar da birbirinize yüz çevirirsiniz. Bir dua. Allah'ım, senin sevgin ve senin huzurunda sevgisi bana fayda sağlayacak kimselerin sevgisini elde etmeyi bana nasip eyle. Amin. Kur'an-ı Kerim'in arkadaşlığı. Çocuklarımıza Kur'an okumayı öğretmek ve her zaman Kur'an okumalarını teşvik etmek bizim onlara karşı vazifelerimizdendir. Yavrumuzun Kur'an okuyabilen bir birey olarak yetişmesi, onun büyük bir desteğe, donanıma sahip olması anlamına gelir ve hayatının her safhasında bundan istifade edebilir. Çünkü bizlerin ve çocuklarımızın Kur'an-ı Kerim'in rehberliğine ihtiyacı vardır. Yoğun ders dönemleri olan ve sınav endişeleri ile bunalan öğrenciler, Kur'an okuyarak zihinlerini, sinirlerini rahatlatırlar. Maneviyatlarını geliştirirler. Böylece hayatlarına huzur dolu dakikalar serpiştirmiş olurlar. Yine yoğun iş temposu altındaki yetişkinlerin de Kur'an'ın sükuneti ile serinletilmiş vahalarda dinlenmeye ihtiyacı vardır. Dünyada Kur'an-ı Kerim okumanın bize sağladığı sayısız faydalar bir yana, öldükten sonra da bu güzel ibadet, can kurtaran simidi gibi karşımıza çıkacak, kabrimizde bize arkadaş ve nur olacak, mizanda sevap hanemizin dolmasına yardım edecektir.